Emekleme yarışı. Alya bebek, minicik ayakları ve kocaman gülümsemesiyle kasabanın en tatlı bebeğiydi. Annesi Deniz ve babası Aras, onu her şeyden çok severdi. Her sabah güneş doğar doğmaz Alya'nın minik sesi duyulurdu. Annesi Deniz ve babası Aras hemen yanına koşar, onu kocaman öpücüklerle uyandırırdı. Alya da kıkır kıkır gülerdi. Bir gün kasabada büyük bir heyecan dalgası yayıldı. Geleneksel bebek emekleme yarışı. Tam altı minik yarışmacı, en hızlı emekleyen bebek olmak için hazırlanacaktı. Aras ve Deniz, Alya'nın odasında onun ne kadar hızlı emeklediğini izlerken, "Alya bir roket gibi, kesin kazanırız," diye neşeyle karar verdiler ve onu hemen yarışa kaydettirdiler. Yarış günü geldi çattı. Meydan rengarenk giyinmiş bebekler, heyecanlı aileler ve tezahürat yapmaya hazır kalabalıkla dolup taşıyordu. Hava, tatlı bir bebek kokusu ve neşeli kahkahalarla doluydu. Tam altı minik yarışmacı, her biri birbirinden komik ve rengarenk kıyafetleriyle başlangıç çizgisinde yerini aldı. Tombul yanaklı Can, uykucu Efe, sürekli gülen Lara, haşarı Mert, meraklı Zeynep ve tabii ki gözleri zaferle parlayan Alya. Hakem düdüğü çaldı. "Go!" diye bağırdı ve bebekler emeklemeye başladı. Can hemen yanındaki tüylü oyuncağa takıldı. Efe bir anda esneyip olduğu yerde uyuklamaya başladı. Lara ise sadece gülüyordu, ilerlemek yerine etrafına neşeyle bakınıyordu. Ama Alya, o bir şimşek gibiydi. Minik elleri ve dizleriyle o kadar hızlı ilerliyordu ki sanki patenle kayıyordu. Mert bir anda burnunu karıştırmaya başladı. Zeynep ise bir kelebeği fark edip tamamen başka yöne emeklemeye başladı. Alya ise sadece ileriye bakıyordu. Ve işte Alya son bir deparla bitiş çizgisini geçti. Yarışın birincisi o olmuştu. Kalabalık "Alya, Alya" diye tezahürat yaparken alkış sesleri gökyüzüne yükseldi. Aras ve Deniz Alya'ya koşarak sarıldılar. Onu kucaklayıp havaya kaldırdılar. "Şampiyon bebeğimiz," diye bağırdılar. Alya, ailesinin kolları arasında hayatının en komik ve en mutlu gününü kutluyordu.